Yani bu arka arkaya 3. 4. maçımız 5-6 gündür. Biraz yorgunluk da vardı tabii ama ilk yarıda erken bulduk golleri. Erken bulunca oyun tabii biraz açıldı. Rakip de oyundan düştü. Farklı bir galibiyet oldu. İnşallah önümüzdeki maçlarda devam edeceğiz.
Çok geniş bir kadronuz var. Tüm oyunculara forma şansı veriyorsunuz ve ligde de yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, kadromuz geniş. Hepsi birbirinden iyi oyunculara sahibiz. Bazen herkes formda oluyor tabii. Formayı dağıtmakta güçlük çekiyoruz ama inşallah bu rekabet takımın oyunlarına da yansıyacak. Sonuna kadar gideceğiz.
Peki.
Allah izin verirse.
Türkiye finallerini takip ettiniz mi? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Maçları mümkün olduğunca takip ettim. Tabii biraz şanssızlık oldu. İnşallah bundan sonraki senelerde daha güçlü gidecek takımlarımız. Adana'mızı daha iyi temsil edeceğiz. Biz önümüzdeki sene inşallah başarılar diliyorum. Kim katılacaksa biz de gideceğiz diye inşallah mücadele veriyoruz. Nasip olur da katılırsak biz de elimizden geleni yapacağız.
Peki. Tebrik ediyorum galibiyetinizden ötürü.
Sağ olun.
Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.